İl Başkanım, Büyükşehir Belediye Başkanım, Parti Meclisi üyelerim, milletvekili arkadaşlarım, beraber yol yürüdüğüm şimdiki ve ondan önce bize önder olan milletvekili arkadaşlarımız, ilçe başkanlarımız, Mezitli Belediye Başkanım, kadın kolları, gençlik kolları başkanlarımız, il ve ilçe yöneticilerimiz, belediye meclis üyelerimiz ve cümleten bütün Cumhuriyet Halk Partisi yoldaşlarım, sizleri şahsım ve Cumhuriyet Halk Partisi adına sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. İki bayramı kutluyoruz. Bugün işçinin ve emekçinin bayramı. yirmi yıldır A K P'nin neoliberal politikalarıyla inim inim inleyen işçiler, emekçiler, emekliler şunu bilsin ki az kaldı. Devir değişiyor. En kısa zamanda gelecek sandıkla bu ülkede demokrasi, hukukun üstünlüğü, insan hakları, kadın hakları, çocuk hakları ve hayvan hakları tekrar gündeme gelecek ve tekrar başlayacak. Türkiye'ye demokrasiyi getireceğiz. Türkiye'de barışı, kardeşliği, eşitliği, özgürlüğü sizler getireceksiniz. Bugün onun adımlarını atıyoruz. Örgütümüz bunun yollarının taşlarını döşüyor. Size iktidara geldiğinizde ne yapacaksınız dedikleri zaman Mersin Büyükşehir Belediyesi'ni örnek gösterin. Cumhuriyet Halk Partili belediyeleri örnek gösterin. Mersin'de yaptığımızı bütün Türkiye'de yapacağız deyin yeter. Az kaldı. Ama şu var. Sayın Genel Başkanımızın dediği gibi biz bir yola çıktık. Bu yoldan artık dönmek yok. İktidara gelene kadar Türkiye'de demokrasiyi, insan haklarını hakim kılana kadar dönmeyeceğiz. Bu yolda hep berabersek birlikte yürüyeceğiz. Eğer birlikte yürüyemeyen, istemeyen varsa da artık önümüzde durmayacaklar. Ayak bağı olmayacaklar. Çünkü Türkiye'nin ve Türk halkının, insanlarımızın kaybedecek zamanı kalmadı. Başaracağız. El, el birliğiyle başaracağız. Omuz omuza başaracağız. Birlikte başaracağız. Ve yarın kutsal dinimizin, güzel dinimizin en güzel bayramlarından biri Ramazan bayramını kutlayacağız. Bütün halkımıza, Mersin'imize, tüm insanlığa hayırlı uğurlu olsun. Nice güzel bayramlar hep birlikte gelelim. Ama esas bayram Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarıyla gelecek. Çünkü Türkiye'de hiçbir çocuk akşam yatağa aç girmeyecek. Hiçbir kadın şiddete uğramayacak. Hayvana, kadına, çocuğa, hiçbir insana ayrımcılık ve şiddet uygulanmayacak. Lafın kısası, Türkiye'de insan hakları ve demokrasiyi hakim kılacağız. Bu bağlamda sözü çok uzatmaya gerek yok. Çok güzel konuşmalar yapıldı. bir Mayıs işçinin ve emekçinin bayramı kutlu olsun. Yarınki Ramazan bayramımız kutlu olsun. Ama esas bayram Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidarında olacak. Hayırlı bayramlar.